Arazi Manisa Yunus Emre Dazyurt Mahallesi. 220 metrekare. Hemen kenarında su boruları, büyük su boruları. Köşe bir parsel. Belediye başvurulup şu gördüğünüz alandan yol talep edilecek. Böyle bir nokta. Dazyurt Manisa merkeze 30 kilometre uzaklıkta. Burası da köye 1,5-2 kilometre uzaklıkta bir alan. Toprağı eşelenecek. Toprak kalitesi de güzel görünüyor. Taşlık olmayan temiz bir arazi. Bu şekilde şöyle. Yağmurlarda burası da su dolabilir. Buradan böyle bir alan. Albayrak Emlak Müşavirliği.